Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Araf suresinden ayetler okuyoruz. Bugün 54. ayet-i kerimeyi okuyacağız. Şimdi bu ayet-i kerime, yani 54. ayet-i kerime Cenab-ı Hakk'ın vasıflarından bahsediyor. Bir önceki ayet-i kerime, yani 53. ayet-i kerimede Rabbül Alemin müşriklerin tanrılaştırdıkları değerlerin kıyamet günü kendilerini terk edip gideceğini, asla onlara şefaat etmeyeceğini, edemeyeceğini beyan etmişti. Ahirette müşriklerin şefaatçi aramalarından bahsetmişti Allahu Teala. Dolayısıyla onların tanrılaştırdıkları değerlerin yok oluşuyla alakalı bir izah kabilinden. Yani müminlerin Rabbi Allah veya insanlığın Rabbi Allah kimdir? Bakalım vasıfları itibariyle Cenab-ı Hak kendisini bu ayet-i kerimede nasıl zikretmiş hep birlikte görelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne rabbekumullah. Sizin Rabbiniz Allah'tır. Rab kelimesi terbiye diye Türkçe'de kullandığımız kelimenin türevlerinden bir tanesidir. Yani Rabbe, yarubbu, Rabben. Fiil mazisi, muzarisi ve mastarı böyledir. Terbiye eden veya hayatını düzenleme noktasında kuralları koyan anlamınadır. Cenab-ı Hak bütün yarattıklarının hayatını nasıl devam ettirmesini istiyorsa öylece onların hayatına dair kurallar koymuştur. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti yarattığı insanın hayatını nasıl yaşaması gerektiğine dair kuralları koyan anlamındadır. Yani Allah insanların Rabbidir. İnsanların hayatını düzenleyen, düzenleyici kuralları koyan anlamınadır. Emreder, yasaklar. Yani buyurur. İnsan da bu buyruklara uymak durumundadır. Eğer bu buyruklara uyarsa Allah'ı Rab olarak seçmiş olur. Buyrukları terk ederse Allah'ı rububiyetten, Rablikten çıkarmış olur. Hangi varlığın buyruklarını kendisine esas kabul ediyorsa onu kendisine Rab edinmiş olur. Yani burada anlatılmak istenen şey şu: hayatınızda hangi ilkeler, yasalar sizin için önemlidir? Eğer Allah'ın ilkeleri ve yasaları sizin için önemli, onlara uyuyorsanız sizin Rabbiniz Allah'tır.
Yok, eğer başkalarının ilkeleri, yasaları sizin için önemli ve o ilkelere ve yasalara uyuyorsanız o zaman sizin Rabbiniz o ilkeleri ve yasaları düzenleyen, tertip eden kimse odur. İnne rabbekumullah, sizin Rabbiniz Allah. Ellezî. Şimdi Rabbin da bir takım özellikleri olması lazım. Ne gibi mesela? Halakas semavati vel arda. Yani sadece sizi yaratan değil, gökleri ve yeri de yaratandır. Yeryüzünde insanlar üzerinde Rablik iddiasında bulunan hiçbir varlığın sahip olamayacağı en temel niteliktir bu. Allah Azze ve Celle'nin nitelikleri itibariyle. Demek ki eğer siz Rab olarak birini benimseyecekseniz o gökleri ve yeri yaratan olmalıdır. Şimdi bunu nasıl anlamalıyız? Bir padişahın, kralın huzuruna gittiniz. Sizi kabul salonuna aldı. Dikkat ederseniz padişahlar, krallar, sultanlar, cumhurbaşkanları büyük büyük alanlarda insanları karşılarlar. Ve o alanlar yani aslında iki kişi oturup konuşuyordur ama koskocaman bir yerdir orası. Devletin gücünü gösterecek nitelikte bir tefrişat ve alayişle donatılmıştır. Ya bu nasıl olsa bizim işte çok önemli değil. Gelsin şurada ikimiz sandalyelere atarız, kafa kafaya konuşuruz. Yapmaz. Nasıl yapar? Sizi girdiğiniz andan itibaren manen etkileyecek bir ortama sokar sizi. Hani o devlet başkanları otururken ayak ayak üstüne atıyorlar. Biri atınca öbürü de atıyor. Biri atmadan oturursa böyle gerile gerile, yayıla yayıla oturuyorsa öbürü de gerile gerile, yayıla yayıla oturuyor. Ne demek bu? Karşılıklı mesajlaşıyorlar. Güç gösterisi yapıyorlar. Şimdi Allah sizi öyle bir sahneye alıyor ki bu sahnede gösterilen şeyler yaratılmışların hiçbirisi tarafından sergilenemeyecek şeyler. Göklerin yaratıcısı, yerin yaratıcısı. Padişahlardan bir tanesi dünya haritasını yere atmış şöyle. Haritanın bir başına basmış, bir de öbür başına basmış. Yani demiş bu kadar yer bir sultana ancak yeter demiş. İki sultan çok demiş. Allah size öyle bir sunum yapıyor ki bütün gökler. Şimdi insanlar uzaya araçlar gönderiyorlar. Aylarca gidiyor. Nihayet bir gezegenin yörüngesine varıyor. Yörüngesine giriyor. Hadi şimdi diyelim biraz daha ileri gittiler. Mars'a araç gönderiyorlar. Mars'ın yüzeyinde işte arazi taraması yapıyorlar. Fotoğraflar çekiyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Deneyler yapıyorlar. Bunu yapabilmek için bile yıllarını veriyor insanlar.
Yıllarını. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Bir profesör veya bir sanatçı bir eser yapmış, eserine çok büyük bir para istemiş sanatçı. Demiş ki ya bir dakikada yaptığın bir esere bu kadar para istenir mi? Demiş karşıdaki adam. Ömrünü söylemiş adam. 65 yıl artı bir dakika demiş. Yani şimdi bir sanat eseri ortaya çıkıyor ama adam onu size bir dakikada çizebilecek seviyeye erişmişse onu ömrü boyunca biriktirdiği bilgiler, kabiliyetler sonucunda ortaya koymuştur. Anında ortaya çıkarmamıştır. Şimdi insanlık bu çağa gelinceye kadar biriktirdiği bilgiyle ancak uzaya bir araç gönderebildi ve uzayda araştırma yapabiliyor. Efendim bir teleskop kurdu uzaya. O teleskopla birlikte fotoğraf çekip dünyaya bilmem kaç bin ışık yılı uzaklıktaki yıldızların, gezegenlerin görüntülerini alıyor. Şöyle diyebilir misin? Ne var ki bir dakikada çekti yani. Yok. İnsanlık tarihi kaç yıl dünya üzerinde? 10 bin yıl diyelim. 10 bin yıl artı bir dakika. 10 bin yılda biriktirdiğiyle insanoğlu o fotoğrafı ancak çekebildi. Bunu niye anlatıyorum? Cenab-ı Hakk'ın bize gösterdiğini anlamak için anlatıyorum. Ellezî halakas semâvat. Gökleri yaratan. Hala insanoğlu gökyüzünün ucunu keşfedebilmiş değil. Kulle yevmin huve fî şe'n diyor Allah. Her an yaratmada. Her an. Eğer o her an yaratma olmasa yörüngesinde dönen güneşin tak diye durup o dönme hızını kaybetmesi, ışıtma ve ısıtma gücünü kaybetmesi, gökyüzünde öylece asılı durma kabiliyetini kaybetmesi anlamına gelir. Kalbiniz çalışıyor değil mi? Tik tak, tik tak, tik tak. Her an yaratılma gerçekleşiyor da ondan. Bir an yaratılma dursun, tak kalbiniz durur. Gözünüz bakıyorsunuz. Her an görüyorsunuz. O gözdeki görme sıfatı bir an yaratılmasın, sizin görmeniz biter. Yani bu kadar muhteşem bir yaratıcı ancak bizim Rabbimiz olabilir. Hayatımızı düzenleyebilecek kurallar koyabilir. Hırsızın elini kes diyorsa o çok doğru bir karardır. Sorgulanmaz. Yani kasten suçsuz günahsız bir insanı öldürüyorsa biri, onu kısas edin diyorsa, hayat var diyorsa o çok doğru bir kuraldır. Çünkü bu kadar gökleri yaratan söylüyor onu.
Bir otomobil yapıyor adamlar. Otomobilin mükemmeliyete ulaşabilmesi adına ne kadar emekler veriliyor. Tamam, bir otomobil çıktı değil mi? Yani ne kadar kolay yapıldı zannediyoruz biz. Önce tasarlanıyor, sonra uygulanıyor, sonra uygulamadaki aksaklıklar test ediliyor. Sonra o aksaklıklar gideriliyor. Daha mükemmeliyetçi bir yaklaşım gerçekleştiriliyor. Tamam dendiği anda piyasaya sürülüyor. Bir de bakıyorsunuz bir müddet sonra deniliyor ki filanca marka otomobiller geri toplanıyor. Neden? İşte şöyle bir aksaklık var. Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarında hiç öyle bir test aşaması yok. Nasıl dilerse öyle yaratmış ve o yaratılma hiçbir zaman aksama noktasında olmuyor. Demek ki bizim Rabbimiz Allah, o bizim hayatımız için nasıl düşünmemiz gerektiğine dair, kendisi hakkında nasıl düşünmemiz gerektiğini beyan etmiş. Öyle düşüneceğiz. Çünkü bizim kapasitemiz onu tam hakkıyla tanıyabilecek, kendi kendine bulabilecek bir kapasitede değil. Dünyayı yaratmış Allah. Yani diyoruz ki işte güneşe bir 50 metre yakın olsaydı dünya yanardı, 50 metre uzak olsaydı donardı. Efendim işte hafif açısı eğri, hafif küresi basık, bilmem saniyede kaç kilometre hızla dönüyor. Bütün bunların ayarını Rabbül Alemin yapıvermiş. Şimdi sen ona mı kulluk edersin yoksa anayasalar yapılıyor, yasalar yapılıyor, hiç durmadan bozuluyor, tekrar düzeltiliyor, biri geliyor onları sil baştan yapıyor, tekrar bir daha yapıyor falan. Ve hiç düzen tutmuyor. Hiç düzen tutmuyor. Çünkü temelde üzerine oturtulduğu esaslar yanlış. Şimdi mesela işte deniliyor ki laiklik, demokrasi dünyanın en iyi yönetim biçimidir. Kendi ülkemizden pay biçelim. İnsanların bu dünyanın en iyi düzeni dediği sistemi yürütürken memleketin bütün vatandaşına, evlatlarına adil bir yaklaşım sağlayabiliyor mu? Yok. Niçin? Çünkü ne demokrasi ne laiklik insanın kafasının içerisindeki temel sistemleri düzenlemeyi düşünmez de ondan. Bazı konuları düzenler, tamamını düzenleyemez. Yani Allah hakkında şöyle düşünebilirsiniz der, devletle ilişkilere geldiği zaman şöyle düşünebilirsiniz der. Bu hiçbir zaman doğru bir bilgi değildir. Uygulamada hiçbir zaman başarılı olamaz. Olamaz. Çünkü bunu uygulayan insanların temelde düşünce sistemini büsbütün kurgulayacak kapasitede değildir. Ondan.
Şimdi Allah bu yaratmayı nasıl yapmış bakalım. İnne fi halqis semavati vel ardı ve ihtilafil leyli ven nehar diye ayetlerde var. Onlarda da hakeza böyle bir anlatım var. Burada diyor ki Allah ellezî halakas semavati vel arda fi sitteti eyyam. 6 yevmde yarattı. 6 günde yarattı. Yevm kelimesinin düz ilk bakışta anlamı nedir? Gün demektir. Bunun an manasına geldiği de söyleniliyor. Aşama manasına geldiği de söyleniliyor. Yani Allah gökleri ve yeri 6 aşamada yarattı. Bu aşamaların her birinin ne kadar sürdüğünü farazi olarak insanlar, zanni olarak insanlar söyleyebiliyorlar. İşte hani deniliyor ya buzul çağı, şu çağı, bu çağı deniliyor ya. Onların hepsinin aslında bu sistemin yaratılışındaki keşfedilen bir noktayı ifade ettiğini söyleyebiliriz. Mesela insanoğlu araştırmalar yapıyor ya, bulduğu şey bir bütünü anlatmıyor. Bütünün içinden bir parçayı anlatıyor. İnsanoğlu tam olarak keşfedip anlatabilecek kapasitede değil. Kaldı ki jeoloji ilminin üzerinde durduğu, işte kainatın, dünyanın, evrenin, efendim başka ilimlerin üzerinde durduğu yaratılışıyla alakalı bilgiler tamamen farazi, kesin değil. İşte Urfa'da Göbekli Tepe'de bir yer bulunuyor. Burasının bir tapınak olduğu anlaşılıyor. Ama insanların oradaki şekilleri niçin oluşturdukları ve nasıl tapındıklarına dair bilgi çok zayıf. Zan sadece. Başka türlü de olabilir yani. Şimdi Allah nasıl yarattığını bize ifade ediyor. Onu bile tam anlayamıyoruz. Çünkü veri yok elimizde. Yeterince veri yok. 6 aşama diyoruz. O 6 aşamayı izah ediyoruz ama ne kadar doğru? Şimdi buradaki gün, Allahu Teala'nın bahsettiği iki tane gün var Kur'an'da. Birisi diyor ki Allah'ın katındaki bir günün miktarı sizin katınızdaki 1000 yıl kadardır diyor. Yani Allah katında bir gün 1000 yılsa bize göre dünya ve işte şu gördüğümüz alem 6000 yılda yaratılmış. Değiştiriyorum. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, melekler Allah'ın katına 50.000 yılda çıkar diyor. Erişir diyor. 50.000 çarpı 6 değil. Bütün bir evrenin yaratılma sürecini göz önüne getirmek adına değil mi? Hepsi farazi. Doğruyu bilen Allah'tır. Burada bu şekilde söylenmesinin amacı nedir? Sizin Rab diye o önünde eğilip temenna ettiğiniz, tapındığınız varlıklar var ya, onların hiçbirisi bir çöpü bile yaratamaz.
Çöp çöp, sivrisinek. Diyorlar ki ya müşrikler, bu nasıl kitap? Yani içinde Allah sinekten bahsediyor, karıncadan bahsediyor, arıdan bahsediyor. Allah kelamı olamaz bu diyorlar. Allah buyuruyor ki İnna Allâhe la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha. Allah sivrisineği örnek vermekten haya etmez. Veya daha küçüğünü. Çünkü sivrisineği incelemişler. Bugün inceleniyor. Ne kadar müthiş bir yaratık olduğunu görüyor insanlık. Demek ki Allah'ın yarattığı hiçbir şey basit değil. Mikrop tıpta insanları hastalandırdığı zaman antibiyotik veriliyor. Bir müddet sonra o tek hücreli varlık o antibiyotiği çözüyor. Zarar veremiyor antibiyotik ona. Doktor değiştirmek zorunda kalıyor. Bak, tek hücreli bir varlık öyle bir akla sahip ki sizin kendisine karşı aldığınız tedbiri boşa çıkarıyor. Allah'ın yarattığı hiçbir şey basit ve boş değil. Öyleyse hiçbir şey yaratamayanları hayatımıza kural koyucu olarak tayin etmek kadar saçma sapan bir şey yoktur. İnsanların yaptığı rejimlerin, düzenlerin, sistemlerin hiçbirisi insani değildir. Çünkü insanı anlayacak kapasite insanın bizzat kendisinde yok. Biz kendi kendimizi %100 anlayamamışız daha. Ki kendi kendimizi nasıl yöneteceğimize dair kuralları tam olarak icra edebilelim. Demek ki Allah o müşriklerin ahirette, dünyada taptıkları tanrıların kendilerini terk ettiklerini gördüklerinde içine düştükleri zaaf sahnesini anlattıktan sonra kendisini anlatıyor ya. Öyle dünya hayatındaki sizi aldatan o sistemlerin, tanrısal değerlerin tuzağına düşmeyin. Sizin tanrınız, ilahınız benim diyor. Evet, ayet uzun. İnşallah kalan kısmını bir sonraki programda okuyalım. O bölümleri de anlamaya çalışalım inşallah. Bugünlük bu kadar diyelim inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim.